Fatih Bey, Pasifik Holding halka arz süreci başladı. Öncelikle bu süreçle ilgili detayları sizlerden dinleyebilir miyiz?
Pasifik Holding bizim çatı şirketimiz. Uzun zamandır anlatıyoruz Pasifik Holding'in bünyesini, sektör karmasını, farklılıklarını, mottosunu, çalışma vizyonunu, her şeyini uzun zamandır anlatıyoruz. Nihayet Pasifik Holding'i halka arz edebilmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Pasifik Holding bizim halka arz stratejimizin taçlandırılması olarak Pasifik Holding halka arzını görüyoruz açıkçası. Çünkü biz Pasifik grubu olarak halka arz stratejisini geleceğe bırakabileceğimiz en önemli miras olarak görüyoruz. Çünkü halka arz edilmiş şirketler kurumsallaşmış, finansal yapısı güçlenmiş, kaynak yapısını artırmış ve yatırımlarını büyütebilen şirketler oluyor. Hızlı büyümenin yolu olarak görüyoruz halka arz etmeyi. Bu manada daha önce birçok şirketimizi halka arz ettik. Şimdi ise bu şirketleri de, bu halka açık şirketleri de bünyesinde barındıran Pasifik Holding'i halka arz ederek bir çeşit halka arz stratejimizi taçlandırmış olacağız.
Peki enerjiden gayrimenkule, teknolojiden lojistiğe kadar birçok sektörde aslında hizmet veriyorsunuz. Bu anlamda halka arz gelirleriyle yapmayı planladığınız yatırımlar neler olacak? Yeni projeler, yeni sektörler olacak mı?
Özellikle Pasifik Teknoloji şirketimiz, mesela halka açık şirketlerimizden birisi, Pasifik Teknoloji bünyesinde var olan savunma teknolojileri üzerine çalışan Titra şirketimizin yatırımlarında ciddi bir pay alacağını düşünüyoruz bu halka arz gelirlerimizin. Çünkü Titra şirketimizin ürün segmenti, ürün gamı ciddi şekilde kemale ulaştı ve artık bu ürünler Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girdi. Türkiye'de kullanılan, seri bir şekilde üretilen ürünlere dönüştü. Biz önümüzdeki süreçte artık bu ürünlerimizi bütün dünyaya ihraç etmek istiyoruz. Bunun altyapısını, bunun üretim sistemini, kapasitesini büyüten yatırımlarımız olacak önümüzdeki dönemde. Lojistik tarafında da Pasifik Eurasia Lojistik şirketimiz yine halka açık şirketlerimizden birisi. O da kendi alanında farklı bir iş kolu üzerinde çalışan bir lojistik şirketi. Türkiye'nin ilk ve tek uluslararası demiryolu lojistiği şirketi. Biz bu anlamda orta koridor üzerinde ana oyuncu pozisyonundaki Pasifik Eurasia şirketimizin önümüzdeki dönemde orta koridorun Çin-Avrupa arasındaki en önemli lojistik hatlardan birisi, koridorlardan birisi olmasını desteklemek amacıyla ciddi yatırımlar planlayacağız. Bu yatırımlarda da bu kaynaklarımızı, halka arz kaynaklarımızı kullanacağız önümüzdeki dönemde. Aynı şekilde halka açık bir başka şirketimiz Pasifik Geo. Pasifik Geo'nun gayrimenkul markası Next Level. Next Level markalı konut ve ticari projeler geliştiren bir şirket Pasifik Geo. Üst segmente hitap eden, kendi alanında ilkleri barındıran, bulundukları bölgelere imza atan projeler yapan bir şirket. Bu Next Level Markalı gayrimenkul projelerimizin de önümüzdeki süreçte yatırımları devam edecek. Bunlarla birlikte enerji tarafında yenilenebilir enerji yatırımlarımız olacak. Özellikle Türkiye'de Mardin'de güneş enerjisi, Edirne'de depolamalı rüzgar enerjisi, Romanya'da da yine güneş enerjisi şeklinde yurt dışında da yatırımları olan bir planlamamız var. Bu projelerde lisans süreçleri tamamlandı, izinler alındı, yatırımlar başlayacak önümüzdeki dönemde. Buralarda da bu yatırımları kullanacağız, kaynaklarımızı kullanacağız. Ayrıca maden tarafında Sivas-Erzincan bölgesinde kurşun çinko ağırlıklı maden yatırımlarımız var. Oralarda da ruhsatlar belli seviyelere ulaştı. Oralarda da yatırım planlıyoruz. Önümüzdeki süreç yatırımlarla büyüyen bir Pasifik Holding olacak diyebilirim.
Son olarak ne kadarlık bir hisse satışı mevcut? Onun dışında süreçteki rakamları da bizlerle paylaşır mısınız? Beklentileriniz neler?
dört milyar lot hisse satılacak. bir buçuk T L'den satılacak sabit fiyatla ve altı milyar liralık bir halka arz gerçekleşmiş olacak. Böylece Pasifik Holding'in yüzde yirmisi halka açık hale gelecek ve bu halka arz kaynaklarının yüzde seksenini yatırımlarda kullanacağız. yüzde onunu işletme sermayelerinde, yüzde onunu da finansal ödemelerde kullanacağız. Ana planlama halka arzla ilgili rakamlar bu şekilde.